Efendim geçelim bir sonraki hissemize, Sasa bakalım. Evet. Sasa Polyester. Bizde kayıtlı grafiği vardı. Şuradan bakalım. Toplamasına bakalım. Evet, hissenin fiyatı 55.35 arkadaşlar. Hisse 2 yıl önce %161 oranında prim yaptı. Geçen yıl %250'nin üzerinde prim yaptı. Bu yılda arkadaşlar %4 civarında %5'e yakın primi var. Özellikle şu Ekim-Kasım aylarında güzel prim yaptı arkadaşlar. Son zamanlarda endeksle beraber. BIST 30 hissesi zaten biliyorsunuz. 8,5 milyon civarında bir para girişi var efendim. Toplayanlara bakıyoruz. Vakıf, yatırım, finans, ziraat, garanti, tacirler. Biraz küçük yatırımcı da yavaş yavaş kalıyor gibi hisse. O açıdan biraz dikkat edelim. Primi güzel. Güzel primlendi çünkü yalan yok. Yani bir yılda %250'nin üzerinde prim yaptı. 14.98'den 52.85'lerin üstüne attı ki hala prim devam ediyor. Ak Yatırım, TEB, Bankof satış kısmında arkadaşlar bu satışlar artabilir. Para giriş çıkışları sanki biraz daha küçük yatırımcıya kaymış gibi duruyor. Lütfen ama lütfen Sasa'da dikkat ediyoruz. PDS 15.36 yükselmiş iyice. FK'sı 34.95 fena değil. Yıldız Pazar hissesi güzel primi var dediğimiz gibi. Biz yine de efendim burada yakın bir destek ne görebiliriz? Biraz daha yakınlaştıralım diye. Çünkü zaten tarihi zirve seviyelerini test etmiş durumdayız. Şu bölge sanki şu bölge arkadaşlar biraz da evet 51.77 diyelim. Şu an 20 ortalamamız da zaten bu bölgeden geçiyor. 51.77'nin altına inmediği sürece sorun yok. Ama 51.77 eğer kırılacak olursa bilin ki Sasa aşağı geliyordur arkadaşlar. Şimdilik önünde bir direnç öngörmüyoruz. Akımda kalın, kar almak için acele etmeyin. Ama 51.77 kırılacak olursa Sasa'da artık arkadaşlar pozisyon azaltma zamanı gelmiş demektir. Ondan sonra altında 47.33, sonra da 38.51 bölgesi var. Buraya kadar geri çekilmeler yaşanırsa da buralar birer alım fırsatıdır. Onu da ifade edelim alım fırsatı için, Sasa için. Evet, Sasa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.